Herkese merhaba, ben Bilge. Psikolojik danışmanım. Düzce Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünden bu yıl mezun oldum. Aynı zamanda İkinci Perde Kültür ve Sanat Derneği'nin kurucu üyelerinden biriyim ve Covid-19 Gölgesinde Sanat Projesi'nde proje ekibinde yer alıyorum. Covid-19 Gölgesinde Sanat Projesi'ni yazarken sanatçıların pandemide nasıl etkilendiklerini, sanat dallarının nasıl etkilendiklerini anlatmaları üzerine bir platform oluşturmak isteğiyle yola çıktık. <clears throat> Şimdiye kadar da birçok sanatçımız projemize katılım gösterdi ve süreçte neler yaşadıklarını anlattı. Ben de psikolojik danışman gözüyle bir yorum yapmak, değerlendirme yapmak, gözlemlerimi paylaşmak istedim. Çünkü sanatçılarla birlikte aslında sanat tüketicilerinin de pandemide farklı yaşantıları oldu. Sanatçıların da videolarda izleyeceğiniz üzere farklı şekilde etkilendiler. Çoğunluğu ekonomik sıkıntılardan yakındılar. Bunları dile getirdiler. Çünkü sanatçıları da aslında şöyle ayırabiliriz. Geçimini sanattan sağlayan, yani sanat üzerinden kazandığı parayla hayatını sürdüren ve farklı bir iş olup sanatı hobi olarak yapanlar. Ve pandemi sürecinde bir grup daha ortaya çıktı. Pandemide yeni bir sanat dalıyla tanışan ve bunu icra etmeye başlayanlar. Bu kişiler de çoğunlukla evlerinde yaptılar bunu. Hatta bazı şeylerde, istatistiklerde gördük ki hani hobi setleri, işte resim setleri, enstrümanların satışı arttı bu dönemde. Çünkü insanlar evde kal sloganıyla birlikte evde kalabilen aslında şanslı diyebileceğimiz bir grup belki de. Çalışmak zorunda olmayan <laughs> veya bir şekilde iş yerleri buna müsaade etmiş olan gruplar. Bu konuda çok farklı çeşitlilikler olduğu için buna girmeyeceğim. Evde sanatla ilgilenme şansı buldular. <clears throat> Bu konuda tabii şu anda online'da çok fazla fırsat geçti herkesin eline. Şimdi YouTube'u açtığımız zaman bir enstrüman nasıl çalınır diye baktığımız zaman aslında karşımıza birçok kurs çıkıyor. Veya diğer platformlarda, hatta bazıları ücretli platformlar ücretsiz hale getirdiler vatandaşların daha fazla yararlanabilmesi için. Bu anlamda güzel bir gelişme oldu. <clears throat> Hiç sanatla tanışmamış veya farklı bir sanat dalına ilgi göstermek isteyen insanların sanata daha yakın olmalarını sağladı bu dönem.
Ama geçimini sanattan sağlayan sanatçılarımız maalesef hani hem sanatlarından uzak kaldılar hem ekonomik kaygılar dolayısıyla hayatlarını da sürdürmekte zorlandılar ve bu dönem de uzun sürdü. Aslında pandemi çok uzun süredir hayatımızda. Ve bu dönem uzadıkça sanatçılar da haliyle yeni ürün ortaya koymaya odaklanmaktansa, yeni üretim alanları oluşturmaya çalışmaktansa ekonomik kaygılara düştüler. Çünkü biliyorsunuzdur belki hani Maslow'un bir ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır. En alt basamakta açlık, susuzluk, barınma gibi ihtiyaçlarımız bulunuyor. Bunlar karşılanmadığı zaman, bir üstünde güvenlik ihtiyacımız karşılanmadığı zaman aynı zamanda sağlık kaygısıyla birlikte daha üst basamaklara çıkıp sanat ihtiyacımızı, estetik ihtiyacımızı gideremiyoruz. Çünkü önceliğimiz karnımızı doyurmak, kiramızı ödemek, faturamızı ödemek oluyor maalesef. Ki bu bizim ülkemizde zaten pandemi haricinde de var olan bir sorun. Sanatı üretenler için de, sanatı tüketenler, sanatla beslenenler için de. Çünkü normalde de ekonomik şartlarımız aslında kendimize zaman ayırıp bir şey üretmekten uzak oluyor. Önceliğimiz geçinmek oluyor. Dolayısıyla bu birazdan bahsedeceğim alana da giriyor aslında ve ekonomik desteklerden de mahrum kaldıkça üretim ortamı sekteye uğradı bu anlamda. Bir de sanat tüketicilerinden bahsetmek istiyorum. Tüketici diyorum çünkü hani bunda sanat ürünlerinin sunulduğu kişilerden bahsediyorum aslında. Yani genel olarak halktan bahsediyorum. Bunda pandemide sanatı gereksiz gören bir kitle gördüm. Bunu daha çok Instagram yorumlarında gördüm aslında. Şöyle ki mesela ünlü diye tabir ettiğimiz sanatçılar Instagram üzerinden bir paylaşım yaptılar. Mesela hani işte desteğe ihtiyacımız var, işte tiyatrolar kapanıyor, işte setler durdu, konserler durdu, işte çeşitli kurallar, yasaklar ortaya çıktı pandemi koşullarıyla birlikte. Sanatçılar da üretim ortamı devam edebilsin diye belki ortaya yeni fikirler atarken veya sadece şikayet ederken şöyle yorumlar gördüm. Hani kazandığınız yetmedi mi? <laughs> Hala ne arıyorsunuz, ne istiyorsunuz diye. Bunları sadece yargılayarak bakamıyorum maalesef. Çünkü zihin esnekliğinin de olmamasıyla birlikte insanlar az önce bahsettiğimiz geçim kaygılarından dolayı sanatı maalesef lüks olarak algılıyorlar. Ama bizim aslında öğrenmemiz ve öğretmemiz gereken şey şu ki sanat bir lüks değildir. Sanat aslında bir ihtiyaçtır. Buna farklı yorumlar getirilebilir ama sanat herkesin bir şekilde yararlanması gereken bir şeydir bence hayatında. Çünkü faydalarına baktığımız zaman aslında faydalarına da ihtiyacımız olduğunu görüyoruz.
Bununla yani sağlık kaygılarıyla birlikte, geçim kaygısıyla birlikte sanatı aslında ön plana atmak birazcık şımarıklık olarak da algılandı bazı kitleler tarafından. Yani hak vermek, hak vermemek dediğim gibi yine bana düşmüyor ama belki bu konuda birazcık fikir açıklığına, fikir esnekliğine ihtiyacımız var. Bir yandan pandemide sanat eserleriyle rahatlayan bir kitlemiz var. Daha fazla kitap okumaya yönelen, daha fazla film izlemeye yönelen, eski filmler, arşivler ortaya atıldı. Bazı müzikaller online üzerinden yürütüldü. Online'da birçok müze, sergi açıldı. Üzerimize birçok <laughs> şeyler, böyle arşivler yığıldı. Bunları da tüketen bir kitle oldu. Burada şöyle bir sorun var. Bunu hem rahatlamak için kullanan kitleyle birlikte bir de buna maruz kalan bir kitle oldu. Biz zaten hızlı yaşadığımız bir çağda, her şeyi tüketmemiz gerektiğini düşündüğümüz bir çağda veya asla boş durmamamız gerektiğini düşündüğümüz bir çağda üzerimize birçok arşiv fırlatıldı. Hani buna bakın, buna da bakın, bakın pandemide açık sadece falan diye. Ben mesela kendim bir gecede 500 tane elektronik kitap indirmeye çalışırken buldum. Çünkü o arşiv açılmıştı ve sonra ben ona ulaşamayacaktım ve benim onu kaçırmamam gerekiyordu gibi. Bu da pandemide üzerine sanat fırlatılan bir kitle olarak adlandırdım ben bunu düşünürken. Kaçırmamamız gerekiyor diye. Burada da aslında sanat ve diğer belki bilgi, bilim, sanat diye devam edeyim buna. Aslında birazcık amacından saptı bence pandemi döneminde. Çünkü her yerde listeler oluşturuldu. Bakın bunu yapalım, pandemide evdeyiz. İşte zamanımızı güzel değerlendirelim. Hadi biraz pandemiyi unutalım ve kendimize yönelelim. Dış dünyayı bırakalım, iç dünyamıza bakalım derken aslında biraz daha kaygıya iten bir şey olduğunu düşündüm ben bunun. Çünkü bir yetişme çabası içinde olduğumuz zaman sanatın aslında güzelliğini bırakıp bizi kaygımızdan uzaklaştırmasından ziyade yetişemiyorum, ona da bakayım, şu müzeye de bakayım, şu konseri de dinleyeyim, şu kitabı da okuyayım, şu filmi izleyeyim derken aslında biraz yine bizim tüketim arzumuzu tetikledi ve bunu kandırmaya çalıştı, doyurmaya çalıştı bizde. Tabii sadece tüketmek de aslında sadece tüketerek sanatın içinde var olmak da ne kadar bizim psikolojik ihtiyaçlarımızı gideriyor. Bunun da birazcık konuşulması gerekiyor. Çünkü sürekli kitap okuduğumuz zaman, bir kitabı bitirip hemen bir diğerine başladığımız zaman bunun bizim bilgi birikimimize, kelime dağarcığımıza tabii ki çok fazla etkisi var. Davranışlarımıza, tutumlarımıza tabii ki yadsınamaz bir etkisi var. Ama Sıraya koyup sırayı tamamlamaya çalışıp hemen bir diğerine başlamaya çalışmak aslında dediğim gibi burada birazcık amacından sapıyor ister istemez. Belki burada şununla konuşabiliriz. Herkes tüketmesin, herkes üretsin mi o zaman? Herkesin ürettiği sanat olur mu? Herkes üretmek zorunda mı? Herkes ortaya bir şey koymak zorunda mı? Hayır, tabii ki değil. Herkesin buna zamanı olmayabilir. İsteği olmayabilir en önemlisi. Buna bir ihtiyacı olmayabilir. Fakat biz bazen ihtiyaçlarımızı fark edemiyoruz, sıralayamayabiliyoruz. Bazen içimizde ifade etmek istenilen, ifade etmek istediğimiz duygularımız olabilir ve biz bunları sadece konuşarak ortaya koyamayabiliriz. Bir şey üretmeye de ihtiyacımız olabilir. Bunların birazcık keşfedilmesi gerekiyor. Bu pandemide ortaya atılan içe dönüş kavramının aslında böyle bir yolla izlenmesi gerekiyor. Yani her şeyi tüketeyim, birazcık kendime yöneleyim, kendime zaman ayırayım dediğimizin aslında bu tarzda olmaması gerekiyordu bence. Tabii herkes üretmek zorunda değil. Nasıl olsa yani bazılarında da şöyle bir düşünce oluyor. Hani benim yaptığım ne kadar sanat sayılabilir? Hani ben evde bir şeyler karaladım, bir resim çizdim, bir tablo yaptım. Şimdi ben sanatçı mı oldum? Bunu sanat felsefecilerinin alanı aslında bu ama yani sanata anlam katan nedir diye baktığımızda burada aslında varmak istediğimiz şey elde edilen ürünün güzelliği, niteliği değil, sanat tarihine geçip geçemeyecek olması değil. Orada sanatın kendisi oluyor. Şöyle bir söz buldum. Sanat rahatsızı rahatlatmalı, rahatı da rahatsız etmelidir diye. Aslında bizim burada hangi durumda olduğumuzu birazcık fark etmemiz gerekiyor. Çünkü herkes sanatı tanınmak için yapmıyor, üne kavuşmak için yapmıyor veya sanatı sanat için yapmıyor. Sanatı kendimiz için yapıyoruz. Sanatı aslında toplum için de yapmıyoruz. Sanat sanatçı içindir tezini savunanlardanım ben her zaman. Bu anlamda sanat bize kendimizi ifade etme alanı sunduğu gibi bizim olumsuz duygularımızı, olumsuz yıkıcı olarak nitelendirebileceğimiz duygularımızı, öfkelenmek gibi, acı hissetmek gibi, kaygılanmak gibi duygularımızı tüketmekten ziyade üretirken ortaya koyabildiğimiz bir şey. Ve aslında tüketmenin de şöyle bir avantajı var. Baktığınız zaman hani olumsuz duygularınızın karşı tarafta da bulunduğunu görüp "Aa, bunu ben de yaşıyorum" deyip size böyle bir rahatlama imkanı da sunuyor.
Yani genel olarak bahsetmek istediklerim sanırım bunlar. Ve şöyle bir şey ekleyip bitirmek istiyorum. Pandemi dönemi herkes için aynı şeyleri ifade etmedi. Herkes farklı yaşantılara sahipti bu dönemde. Kimileri için bir rahatlama, bir nefes alma dönemi gibi oldu. Ama kimileri için de bu dönem bir travma haline geldi. Yas ve kayıp dönemi haline geldi veya kaygılı bir dönem haline geldi. Sağlık kaygımızla birlikte, kaçınma, korunma ihtiyacımızla birlikte etrafımızda hasta olanlar, belki yakınlarını kaybedenler de oldu. Benim belirtmek istediğim nokta şu, birazcık bu konudan bağımsız olarak. Ben psikolojik danışmanım ve psikiyatrinin, psikolojinin, psikolojik danışmanlığın aslında ülkemizde çok da bilinmediğini görüyorum veya anlamlarının, ayrımlarının bilinmediğini görüyorum. Bu anlamda şunu belirtmek istiyorum. <clears throat> Kaygınız sizin artık günlük hayatınızı devam ettirirken sizi zorlayacak bir hale geliyorsa, herhangi bir kayıp durumunda nasıl baş edeceğinizi bilemiyorsanız veya herhangi bir şekilde anlaşılmak istediğiniz, kendinizi ifade ettiğiniz zaman da lütfen etrafınızdaki destek alanlarını araştırın. Psikolojik danışmanları, psikologları araştırmaktan kaçınmayın. Bizim ülkemizde maalesef psikiyatriste gidenlere deli diyen bir grup var, anlaşılamayan ve anlamak istemeyen bunları. Ama psikolojik danışmanlık almak da aslında lüks değil, bir ihtiyaçtır ve keşke herkes alabilse, keşke herkesin böyle bir imkanı olsa. Zaman zaman böyle internette araştırmalar yaptığınız zaman ücretsiz danışmanlık yapanlara da rastlayabilirsiniz. Tabii bunlarda lütfen diploma sormaktan, sertifika sormaktan çekinmeyin. Çünkü interneti bu anlamda olumsuz kullananlar da var. <clears throat> Özellikle travma durumlarında ücretsiz yardım eden birçok danışman, psikolog var. Bunları almaktan çekinmeyin. Aynı zamanda halk tabiriyle psikolojinin bozulmasını da beklemenize gerek yok. Psikolojik danışmanlık önleyici ve koruyucu ruh sağlığı hizmetidir. Herhangi bir <clears throat> sorunla karşılaşmanıza gerek yok bunu almanız için. Daha iyiye gitmeniz için de psikolojik danışmanlık hizmetini her zaman alabilirsiniz. Bunun için etrafınızı dinleyip yargılanacağınızı düşünmeyin. Eğer yargılandığınız bir ortamdaysanız oradan hemen uzaklaşın. <laughs> Onları dinlemeyin lütfen. Ve aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Psikolojik danışmanlık bilinmediği için sanat terapisi de aslında çok fazla bilinmiyor. Sanat terapisi de alabilirsiniz. Özellikle biraz daha büyük şehirlerdeyseniz buna ulaşabilirsiniz.
Dışa vurumcu sanat terapisinde özellikle çeşitli sanat dallarını kullanarak bunların yardımıyla, bu materyallerin yardımıyla işin uzmanından aldığınız zaman belki de konuşarak rahat ifade edemeyeceğiniz duygularınızı rahat bir şekilde ifade edebildiğinizi görebilirsiniz. Bu dönemde pandemiyle birlikte online danışma da <clears throat> gündeme geldi. Bunları da takip edebilirsiniz. Konuyu birazcık dağıttım. Belki anlatmak istediklerimi çok anlatamadım ama eğer ki bir sorunuz olursa veya detaylandırmamı istediğiniz bir yer olursa ulaşabilirsiniz tekrar. Yeni bir video çekilebilir soruların ışığında. Ve aynı zamanda sanat psikolojisi alanında uzman olan, <clears throat> sanat felsefesi alanında uzman olan birileri de bu konu başlıklarından seçip zenginleştirmek isterse yine bize ulaşabilir. Bu bilgi ağını zenginleştirmeyi çok isterim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin.